Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, geciken bir video. Ee, G otuz beş yirmi i alırken nelere dikkat etmeliyiz diye bir video çekeceğimi size söylemiştim arabayı satın aldıktan sonra. Ee, biliyorsunuz üç hafta önceye kadar e, bu otomobili satın aldık. Ee, ve bununla ilgili bunu alırken nelere dikkat etmeliyiz, e, neden bunu tercih ettim gibi birçok e, konudan ve kimsenin bahsetmediği detaylardan sizlere bahsetmeye çalışacağımı söylemiştim. Ee, bir önceki videoda da hayırlı olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. İnşallah çok daha iyileri sizlere de nasip olur. Şimdi en baştan başlayalım. Ee, ilk olarak neden tekrardan beş serisini tercih ettim? Onu anlatayım. Ee, biliyorsunuz F on beş yirmi i'yi çok büyük bir memnuniyetle kullanmıştık. Ee, yüz bin kilometre kadar da bindik. Yani, e, hiçbir, e, şikayet yaşamadan ve çok büyük, e, keyifle, mutlulukla, e, hep böyle, e, yeni güzel yol maceraları oluştura oluştura bir yüz bin kilometre kullandık. O yüzden, e, çok mutluyduk. Şimdi yeni satın alacağımız arabanın da F on beş yirmi i'yi aratmasını istemiyorduk tabii ki. E, arabadan beklentimiz ne? Otomobilimiz bir dışarıdan bakıldığında bir centilmen gibi dursun. Ee, yakışıklı olsun. Yandan baktığımda, önden baktığımda keyif alayım. Sürerken de F on beş yirmiyi çok sessizdi biliyorsunuz. Kütüphane kadar sessizdi. Şimdi bu arada bu videoda biraz daha gürültü duyuyor olabilirsiniz. Ee, bu telefon nedense bir mikrofonun sesini fazla alıyor. Yani normalin üstünde alıyor. O yüzden yol sesi size çok fazlaymış gibi geliyor ama aslında öyle değil. Ee, hatta bu araba, e, F ondan daha sessiz bile diyebilirim. Ee, sessiz olsun istiyoruz. Ee, yine dediğim gibi o takım elbiseyle yakışıklı centilmen duruşunun altında da takım elbiseyi çıkarttığında yine yol tutuşuyla, virajıyla vesairesiyle, e, çok iyi bir performansı sergilesin istiyoruz. Evet, e, tabii ki araba bin altı yüz motor, yüz yetmiş beygir, e, ağırlığı bin yedi yüz kiloya yakın vesaire ama yine de, e, muadilleriyle kıyasladığımızda oldukça iyi. E, şimdi bu seçenekler arasında zaten premium markalarda ve E segmentte baktığımızda Mercedes E yüz seksen var, B M W beş serisi var, Audi A altı var ama biliyorsunuz ki Audi, Volkswagen grubunu ben hiçbir zaman sevmedim, sevmiyorum, sevmeyeceğim de muhtemelen. E, hoşlanmıyorum. Yani o arabada bir şey eksik. Dizelini de kullandım, benzinlisini de kullandım, Quattro'sunu da kullandım, uzun yolda yaptım ama ben o arabada neden, nedense kendimi mutlu hissedemiyorum. Yani daha doğrusu hiçbir Volkswagen grubunda kendimi mutlu hissedemiyorum. E, Mercedes'te evet seviyorum, hoşuma gidiyor. E, ama Mercedes'te de yani bir şey eksik, bir hantallık var. E, şimdi Mercedes demek benim için kaputta yıldızı görmek demek. E, o kaputun, kaputta yıldızı gördüğümüz modellerde de illa araba ben elli yaşı, yaş için üretildim diye bağırıyor.
Ee, bir de menüleri vesaire çok kullanmak, çok kullanıcı dostu bir arayüzü yok gibi geliyor bana. Biraz da tabii B M W'ye göre daha hantal. E şimdi oklar tekrardan B M W'ye doğru çevrilmiş oluyor. Ee, beş serisinde de ben B M W Club Turkey sayfamızda da daha önce bana otomobil soran arkadaşlara hep tavsiye olarak bir beş otuz i alıp otomobil defterimi beş on senede kapatmak lazım diyordum beş sene önce bile. O yüzden beş otuz almak üzere biz yola çıktık başta. Arkada insin, ar-, sadece arkada insin istedik. Yani beş otuz i olsun, xDrive olmasını istemiştik. Çünkü direksiyonda gücü hissetmeyi ben çok sevmiyorum. Evet, xDrive daha iyi yol tutuyor vesaire, kabul ediyorum. Ama, e, direksiyonda güç hissetmek, e, ve hani B M W'nin karakteristiği, arkadan itiş, ara sıra arkanın hafifçe oynaması vesaire, e, hoşuma gidiyor. xDrive hiç yerinden oynamıyor. Rayda gibi gidiyor. O hatta birazcık bana Audi'yi de andırıyor Quattro'sunu. Ee, beş otuz i ile yola çıktık almak üzere. Fakat, e, ben zaten bu hoşuma giden arabaları, e, hep bir takibime alıyordum, favorilerime alıyordum. Bir dikkat ettim ki favorime aldığım bütün beş otuz i'ler yedi aydır ilanda satılmamış ve fiyatları da makul. Otomobiller hep, e, yetkili servis bakımlı, hatasız falan, yani, e, satılmaması için hiçbir sebep yok aslında. Ama nedense Temmuz'dan beri satılmamış arabalar. Fiyatları da beş yirmi ile aynı para. Ve iki bin motor alıyorsunuz. Ee, şimdi bir de şöyle bir şey de var. F on beş yirmi i'yi satmam benim ilk defa üç ay sürdü. Yani ilk defa ben bir otomobilimi, e, birinci günde satamadım. O yüzden arabayı geç satmak beni çok rahatsız etti. Yani biliyorum piyasa durgun, e, hani herkes istediği sürede satamayabiliyor şu aralar çünkü araba bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Ama yine de ben tekrardan, e, satarken bekleyeceğim bir otomobil olmasını istemedim. E, favorilerime şöyle tekrar baktığımda beş otuz i xDrive'lar takır takır satılıyor. Daha çok tercih görüyor. Güzel. E, o zaman bir xDrive yönelelim tekrar dedik. Birkaç tane beş otuz i xDrive'a bakmaya gittik. Yani çok hor kullanılmış. Düşük kilometre. İşte altmış bin seksen bin kilometrelerdeki otomobillere baktık iki bin on yedi modellerde. O zamanlar iki yüz bin kilometredeki F on duruyor. Yani benim arabam altmış bin kilometrede, onların arabası iki yüz bin kilometrede belli değil. E, yine bir anormal durum var ortada. Dedik bir kullanalım, belki hani hep kötüsüne denk gelmiş olabiliriz. Sağ olsun, e, grubumuzun otomotiv avukatı Emre Bertan Özarslan. Onda iki tane beş otuz i xDrive var. O çok sevdi, bir daha aldı. E, abisiyle ortak kullanıyor, e, bir tanesini. Ama iki tane var yani onda. Birini kullandık, hatta düşük kilometreli olanı getir dedim. E, onu getirdi sağ olsun. Babamla beraber kullandık hatta. Hem babam hem de ben kullandım. Şimdi F on beş yirmi'de ben neden rahatsız oluyordum? Gaza ilk bastığında bir boşluk var. Yani ha deyince yürümüyor. Ama sonrası geliyor. Güzel. beş otuz i X-Drive'da ben bunu, e, beklentim çok yüksekti. Çünkü sıfır yüzü altı altı buçuk saniyelerde vesaire ama ilk bastığında yine yürümüyor araba. Yürüyor ama hani o bir bekliyorsun ya, o bekleme yine var. Çok kısa var ama yine var yani. Bir de az önce söylediğim gibi direksiyonda güç hissetmek benim hoşuma gitmiyor. Şimdi Emre'nin arabasını biraz da zorladım. Kusura bakma Emre tekrar. <laughs> Hatta Emre de hep Eko'da kullanıyormuş. E, çünkü o şehir içi, e, yoğun bir trafik altında kullanıyor. E, ilk defa konforta babam, ilk defa sporda ben almışım galiba o otomobili de. Biraz bastım ettim, arabayı zorladım falan. Tamam güzel gidiyor ama şimdi arka kayacak gibi olduğu anda gücü öne veriyor. Ön kayacak gibi olduğu anda gücü kesiyor. Direksiyon tamamen çevrili olsa bile araba yerinden oynamıyor. Yani inanılmaz bir yol tutuş. Ama hafif arkanın oynamasında bir hoşuma gidiyor dedim. Yani her zaman yapmıyoruz. Drift vesaire yanlama yapmam kolay kolay. Ama hani insanlarda bir keyfi gelir, etraf müsaittir. Hafif bir kavşakta şöyle bir tatlı bir yan vererekten çıkarsın ya. Onu yapma imkanı sıfır. Bir de Emre herhalde, e, biraz da arabayı sakin kullandığı için şanzımanlar da biliyorsunuz R F şanzımanlar öğrenen şanzımanlar. Yani sizin sürüş alışkanlıklarınıza göre, e, alışkanlıklarını vites değiştirme aralıklarını ayarlayan şanzımanlar olduğu için biraz Emre'ye alışmış herhalde araba. Biraz farklı geldi bana. Öyle olunca dedik biz tekrardan madem beş yirmi i bakalım. E, beş yirmi i bakarken de, e, donanımlar vesaire karışık, şimdi onlardan da bahsedeceğim. Kimsenin bahsetmediği şeyleri anlatacağım size. iki bin on yedi beş serilerine bakmaya başladım. Bu arada üç şartım var. bir. Adaptif L E D olsun. iki. Yetkili servis bakımlı olsun. E, üç. Hayalet ve N B T büyük olsun. Zaten iki bin on yedi yılında da bu şartları sağlamaya başladı. Adaptif L E D bu arada çok az. iki bin on yedi iki bin on sekizde hani çok parmakla göstersen bulamazsın. Adaptif L E D'i neden seviyorum? Angel'ların şekli farklı. E, yedi serisine benziyor. Çünkü yedi serisinde hepsi adaptif L E D. E, artı o aydınlatma vesaire gerçekten çok muazzam. Çok ve harika çalışıyor. E, adaptif L E D vesairemiz var. Sakin kullanınca da böyle arkadaşlar. Anormal makaslar atıyorlar. Video çekmeseydim görüşürdük. Neyse.
Ee, iki bin on yedide eğer ki bu hayalet, aslında bunda hayalet değil ismi, e, çok işlevli gösterge ve büyük N B T, navigasyon N B T aradığımız zaman şuradaki çarpışma uyarı tuşu yok. Yani yüz taneden bir tanesine belki bulursunuz. Ee, burada Luxury bakıyorum tabii daha çok. Ee, Comfort'larda, Comfort Plus'larda da e, bu tuş var ama hayalet ve N B T küçük. E, bu arada hayalet var diye yazıyorlar birçok Comfort'a. Arkadaşlar göstergenin kontağı kapattığınızda tamamen sönmesi onun hayalet olduğu anlamına gelmiyor. Ee, burada Comfort, Eco ve Sport modlarda değişiyor olması lazım. N B T'de de tamamen büyük bir şey. Onu zaten gözünüzle anlarsınız ve navigasyonun ve şurada navigasyon tuşunun vesaire olması lazım. Artı bir de bu tabii Next yüz diye bir paket adı altına geçiyor. Next yüzde e, çok işlevli gösterge, hayalet ekran yani. Büyük N B T ve şurada e, jest kontrollerinizi algılayan e, bir algılayıcı. Bu üçlü paket olarak geçiyor. Ama dediğim gibi iki bin on yedi yılında Next yüz varsa çarpışma uyarı yok. Çarpışma uyarı varsa da Next yüz yok. iki bin on sekize gel- gelelim. iki bin on sekizde hem bu hem bu var. Yani hem Next yüz hem de çarpışma uyarı var. iki bin on sekizler daha cazip geldi bu durumda. Fakat orada da adaptif ledli hani arasan bulamıyorsun. E şimdi limitler de tabi bu arada artıyor. Kilometre düşük olsun istiyoruz biraz da vesaire. Zaten yetkili bakımlı arasan yok. iki bin on dokuzlarda kadranın değiştiğini fark ettim. Biraz sordum, soruşturdum. G otuzların, G otuzların önce içi makyaj görmüş arkadaşlar. Şu tuşların galvanik kaplama olması vesaire de yine aynı şekilde yedi serisindeki gibi gri renkli galvanik kaplama. Önce içi makyaj görmüş. Kadran B M W artık Next yüz olmamış. B M W Live Cockpit Professional olarak geçiyor. Ee, bu şekli yeni üç serisi ve makyajı beş serisindeki gibi, e, şöyle kalkan kadran. E, yine Eco, e, Comfort ve Sport'ta renk değiştiriyor. Ortasında harita var. Buradaki N B T'de de bir farklılık var. İşletim sistemi I D yedi olmuş artık ve bununla beraber menüler farklı. Menülerin farklı olmasında haricinde artık Android Auto da var ve bu beni mutlu etti çünkü, e, ben Samsung S yirmi dört Ultra kullanıyorum. Babam iPhone kullanıyor. E, babam hep bağlayabilirken ben bağlayamıyordum. E, burada I D yedide bunu bağlayabilecek olmak da, e, benim hoşuma gitti. Ve ilginç bir şekilde iki bin on dokuzlarda B M W Live Cockpit Professional varsa çok büyük çoğunluğunda adaptif L E D de var. Yani bulmam kolaylaştı.
O zaman dedik ki iki bin on dokuz iki bin yirmi modellere bakalım. iki bin yirmide de tam, e, makyaj yılı, yani dışının makyaj gördüğü yıl. Burada, e, ilk altı ayda, yani hatta ilk dört beş ayda gelen otomobiller makyajsız, adaptif ledli çoğu ve içi makyajlı. E, B M W Live Cockpit Professional var. Bir eksiğimiz var. B M W Live Cockpit Professional gelince iki bin on dokuz iki bin yirmide şuradaki alıcı Next yüz, yani, pardon Next yüz değil artık adı. Ya buradaki gesture control alıcısı opsiyon haline gelmiş ve yüzde doksan dokuzunda yok. Zaten G otuzların da birçoğunda yok ama onun, e, pardon, G, makyajlı G otuzların da birçoğunda yok. Ama orada zaten, e, çip krizine denk gelen otomobiller var biliyorsunuz pandemi döneminde. Onların bazılarında dokunmatik ekran da yok. Öyle enteresan, e, paket şeyleri var. Bu dediklerime istisna hani yüz tane de bir tane belki vardır, belki yoktur. Hedefimizi koyduk. iki bin on dokuz iki bin yirmi bakmaya başladık. Bu otomobili bulduk. Kendi otomobilimizi sattık. Bunu almaya gittik. Ve bu da tam yetkili servis bakımlı. E, İzmir Özgörkey'den aldık. E, tamamen zaten, e, bu arada anlatırken de arada sesi açıyor. E, ha, şu detayı da vermeyi unut-, unuttum. Onu da söyleyeyim. Bazı G otuz iki bin on yedi iki bin on sekiz Comfort modellerde, e, Hayalet ve N B T sonradan takılmış oluyor. Fakat bu sonradan takılanlarda, e, birçok kişi şu gesture kontrolü taktırmayı tercih etmemiş. Bunun sonradan olup olmadığını oradan anlayabilirsiniz. Gesture yok ama bu ve bu varsa, Hayalet ve N B T varsa anlayın ki o sonradan takılmış demektir. E, bu da bir ipucu olarak kalsın. Çünkü bu, e, fiyatı, yani bu ikisini işte şu anda seksen beş doksanlara takıyorlarsa, e, sadece bunun fiyatı, e, yirmilere yakın. O yüzden birçok kişi bunu tercih etmemiş. Bir de, e, şu anda da benim yaşadığım gibi, e, size bir şeyleri anlatırken, e, habire ses açılıp kapanıyor. E, böyle bir şeyden dolayı insanlar tercih etmemiş veyahut olanlar da menüden kapatıyormuş ama yani sürekli böyle konuşmuyorum ben tabii ki. E, böyle bir durum var. Şimdi bu otomobili alırken nelere dikkat ettik, nelere dikkat etmeliyiz? Ben şimdi, e, Borusan Next garantisiyle aldığım için çok da, e, umursamadım. Nasıl olsa garantimiz var. E, bir şey çıkarsa yaptırırız, ücretsiz olur biter vesaire diye düşünerekten çok da, e, aman incik cincik bakmadım. Yetkili servis bakımlı mı? Bakımlı. Gönderin bana bakım geçmişini. Gönderdiler. Tamam, içim rahat. Ne zaman ne değişmiş belli. Ne zaman ne değişecek belli. E, bana neler, e, bana fatura edilecek, bana patlayacak, neler, e, patlamayacak. İçim rahat, anladım. Hoşuma gitti. Tamam dedim. Adaptif ledimiz de var. E, bir de Android Auto'lu, Android I D yedili, e, vesaire bir araba.
Tamam dedik, içimiz rahat gittik, satın aldık. Gayet güzel bir süreç yaşadık Şevket Bey'le. Teşekkür ederiz tekrar kendisine. Ee, tabii döner dönmez her ne kadar, bu arada ekspertiz raporu da var. Ee, Özgür Key bağımsız bir ekspertize de sokup e, öyle teslim etti bana. Orada da içimiz rahat vesaire ama yine de ne olur ne olmaz. Çünkü bu otomobilleri arkadaşlar ekspertizler anlamıyor. Tarcanlara falan götürüyorsanız belki ayrı bilmiyorum ama B M W'yi gerçekten B M W ustası bakmalı. Şimdi ilk defa da şehir dışından ara-, araba alıyoruz. E, normalde Ankara'da olsa hemen götürürüz e, Checkpoint Sezer'e. Sezer bir bak ne var ne yok söyle, alalım mı almayalım mı deriz. Ama şu anda İzmir'de olduğu için öyle bir imkanımız da olmadı. Dedik döndüğümüze bakarız. Zaten üç ay altı bin kilometre garantimiz var. Ama garanti süreci biraz farklı işleyebiliyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Ee, zaten ben e, yine Sezer'e sorarak gitmiştim. Abi nelere bakmamız lazım? G otuzlara ne oluyor? Abi de su kaçakları oluyor. Ee, F ondaki kadar yağ kaçağı fazla olmuyor ama e, motor bloğuna gelen su hortumlarında, e, turbo O-ringlerinde, e, devir daim su pompasında ve yine e, artık iki bin on ikiden beri değişmeyen e, genleşme su kabında çatlamalar vesaire olabiliyordu. Ona dikkat et dedi. E şöyle bir gözle baktık, bir şey yok gibiydi. Yani bir iki böyle kalıntı gördüm, çamur dediler. Neyse döndük. E, hemen burada hemen de binemedim arabaya çünkü bir kar yağdı. Araba İzmir arabası, yaz arabası. Ee, Ankara'ya gelir gelmez cam suyu dondu. Gelir gelmez zaten lastikler yaz lastiği, kış lastiği artık bir ay için almayayım dedim. Ee, hemen böyle bir arabayı yatırdım iki hafta. Ondan sonra hemen bir yazılım güncellemelerini yaptık. Yazılım güncellemelerini M M Performans'ta yaptık. Ee, bunda Live Cockpit Professional olduğu için e, şuradaki gesture control yoktu. Onu taktırdım M M Performans'ta. Sağ olsun Mert ve Mustafa yine yardımcı oldular bana. Ee, yazılım güncellememiz ve gizli özelliklerimizi açtırdık. Hemen ardından Borusan Oto Esenboğa'da check-up'a soktum arabayı. Neler var neler yok diye. Tabii orada e, sağ olsun Murat Demir, Efe Yurtseven, Gökhan Tufan, e, hepsi çok detaylı bir şekilde arabayı incelemeye aldılar. Hatta beni de atölyeye aldılar. E, orada ekspertizin elbette ki göremediği, e, anlamadığı bazı su ve yağ kaçakları çıktı. Sezer'in söylediği şeyler çıktı daha doğrusu. E, su kabımız, e, motor bloğuna gelen su hortumumuz, O-ring contamız, e, bir de bir tane motor blok yan tapası diye e, geçen bir E, kapaktan yağ kaçağı olduğunu tespit ettik. Bunu tespit eder etmez hemen e, garanti sürecini başlattık. E, bir de o aslında bana has bir şey oldu. E, ön düzende bir kışırt bir ses duydum ama çok belli şartlarda geliyordu. Onu da zaten ön salıncaklarda buldular. E şimdi araba İzmir arabası. E, tuzlu, nemli, rutubetli yerde e, burçlar vesaire biraz daha hızlı eskiyebiliyor. Ama tabii ki ekspertiz bunların hiçbirisini görmemiş. E, çünkü ekspertler biliyorsunuz arabanın alt zırhını falan sökmüyorlar. Sökmedikleri için de görmüyorlar. O yüzden arkadaşlar araba alırken e, size kim teslim ederse etsin bir B M W ustasına veyahut da götürün Borusan'a bir yere. E, orada ekspertizini yaptırın. Çünkü eksperler bu işten anlamıyor arkadaşlar. Bunları yaptırdık. E, hatta içim rahat etsin diye de e, yağ bakımını, işte yak daha vardı, beş bin kilometre vardı. Fren balataları, fren diskleri hepsini değiştirdim. E, ve benim yine dediğim şey de çıktı. E, arkadaşlar arabayı benden almıyorsanız eğer yüz elli bin lirayı kenara ayırın. Çünkü dört disk, dört lastik, dört balata taktırsanız zaten seksen bin lira ediyor. Bir de ufak tefek bakımlı şuydu buydu deseniz yüzü her zaman buluyorsunuz arkadaşlar. Ee, benim de yaklaştı ama e, garanti kapsamı olduğu için bir kısmı garanti oldu. Tabii ki fren disklerin balatasını e, garantiye sokmuyoruz. E, bu şekilde otomobilimizi hazır hale getirdik. Bu ara ben neler öğrendim? iki bin on dokuzda içi makyaj gördüğü sırada motor da makyaj görmüş. G otuz beş yirmi i'lerin makyajlısının, e, motorunda benzin partikül filtresi var artık. Daha az emisyon salgılaması için. Bu da otomobile konan motor yağını değiştiriyor. Artık dizellere konulan, e, L L sıfır dört onaylı beş otuz yağ kullanılıyor bu otomobillerde. E, bununla beraber bir değişiklik daha olmuş. Yani bu şöyle, şöyle söyleyeyim. iki bin on yedi iki bin on sekizdeki G otuz beş yirmi i'lerde, e, motorlarda benzin partikül filtresi yok ve yağı L L sıfır bir onaylı olması lazım. on dokuz yirmi ve sonrasında da, e, benzin pa-, partikül filtresi gelmiş. Yani bu içi makyaj görürken aynı yılda, e, motorda ufak bir makyaj görmüş. Yani geliştirme diyeyim artık, ona makyaj denmez. E, yağımız artık bunda dizellere konulan L L sıfır dört onaylı yağ olmuş. Bir diğer değişiklik de antifrizde. Biliyorsunuz ki ben hep ne diyordum? Kırmızı antifriz varsa almayın. Araba çok ucuz olsa da almayın. Hatası kazası boyası olsa da almayın. Kilometresi otuz bin de olsa da almayın. Kırmızı antifrizli arabayı almıyoruz. Çünkü bütün O-ring contalarını eritiyor. Ee, radyatör peteklerini eritiyor, zarar veriyor. Motor bloklarında da paslanmaya sebep oluyor.
G otuzda makyajlısında, daha doğrusu içi mak-, yani iki bin on dokuz ve sonrasında antifrizini hep mavi renkli koyacağız diyoruz bu arada. Hep, e, şimdiye kadar öyle söyledik F serilerinde. Antifrizimizin rengi maviydi. Fakat bunda antifrizimizin rengi de yeşile dönmüş. E, sanırım bu, yani biraz araştırmaya çalıştım. Biraz daha az dayanıklı bir antifriz ama, e, geçen motor bloklarına vesaireye de daha az zara-, zarar veren bir antifriz. E, motor bloğunun içini de daha çok koruyan bir antifriz olarak araştırdım. Artık rengimiz yeşil renkli antifriz arkadaşlar. E, tabii ki eskilerine mavi koymaya devam ediyoruz. Kırmızı ko-, almamaya devam ediyoruz. E, antifrizle alakalı meselemiz de bu şekilde. E, yani özetleyecek olursak bir G otuz beş yirmiyi alırken donanım paketinden bahsettim. E, Next yüz vesaire. Ha, bu arada Apple CarPlay de tabii ki, e, olmuyor Next yüz olmayınca iki bin on yedi on sekizlerde. E, ama bunlar da var tabii ki. Ha, e, Android Auto. Benim Android Auto'mun lisansı bitmiş arkadaşlar. E, bittiği için onu hemen Performans'ta, e, bir lisans satın aldık. E, Android Auto'm gelmiş oldu. Şu anda, e, telefon video çektiği için Bluetooth ve wireless'ını kapattım. E, arayan yazan olmasın, şurada çıkıp durmasın diye. E, Android Auto da güzel çalışıyor. E, yine şurada, bunun aslında videosunu ayrı çekeceğim ama, e, direksiyondaki tuşa bastığınız zaman arabanın sesli komutu, basılı tuttuğunuz zaman Siri'nin veyahut da Google Asistan'ın sesli komutları geliyor ve ne derseniz gerçekten çok doğru bir şekilde yapıyor. E, bunun için aslında ayrı bir video çekeyim. Çünkü bir baktım B M W Live Cockpit Professional ve N B T ile alakalı, yani I D yedi ile alakalı, e, hiç video neredeyse yok gibi. Yani Türklerde yok. E, onun bir videoya ihtiyacı var gerçekten. Onu da ayrıca çekeceğim inşallah. E, bu sefer anlatacaklarım bu kadar. E, alırken yine YouTube yorumlarından vesaire bana sorabilirsiniz. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum ama, e, yine de, e, özel sorular çıkabilir. Alırken dediğim gibi su kaçaklarına dikkat ediyoruz bu otomobilde. Yağ kaçakları F ona nazaran daha az. Sürüş karakterinden çok kısaca bahsedeyim. E, galiba bu otomobil F on beş yirmi i'den bir litre kadar daha az yakıyor. E, sürüş olarak, sürüş tepkisi olarak da sanki G otuz beş yirmi i'nin alt devirleri daha canlı, üst devirlerde hala tam kestirebilmiş değilim ama sanki üst devirlerde F on biraz daha iyi gibiydi. Daha bir tırmalı tırmalıyor. Hatta bu biraz daha sessiz olduğu için bana gitmiyor gibi geliyor.
Böyle bir gazlamada ufak videonun bonusu olsun. Hava yeni yağışlı olduğu için ters hareket yapmaya çekiniyorum biraz. Çünkü lastiklerimiz kış lastiği değil. Yaz lastiğiyle de çok fazla oynamamakta fayda var. Ee, ama eğer ki talep olursa bir gece bir videoya çıkabiliriz yani. Veyahut da bir sabah erken saatte hava aydınlıkken, yollar boşken bir şeyler yapabiliriz. Onu da yorumlara söylerseniz bir şeyler olabilir. Kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde tabii ki. Tekrardan dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize keyifli sürüşler. Hoşça kalın.